Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir soru bir çözüm videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on birinci sınıf kimya konusu olan ve A Y T'de de çıkabilme potansiyeli olan bir konuyla karşınızdayız. Sorumuz konuyu kavratıcı bir soru. Soruyu anlarsak biraz bir şeyler yerine oturmuş demektir. Umarım sorumu beğenirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar. Sorumuzu okuyalım. Tepkime sabit sıcaklıkta bir litrelik kapta dengedeyken kapta sıfır virgül üç mol karbonmonoksit, sıfır virgül iki mol S O üç, sıfır virgül on beş mol C O iki ve sıfır virgül iki mol S O iki gazı vardır. Dengedeki karbondioksit derişimini sıfır virgül bir molara düşürmek için kaptan kaç mol C O çekilmelidir? Arkadaşlar ilk önce tepkimemizi yazalım. Sonra başlangıç, ekleme, çıkarma, harcanan, oluşan denge. Bu şekilde yazarsak soruyu yarısını halletmiş oluruz. Karışıklık çıkmadan. Ne diyor bize? Karbondioksit derişimini sıfır virgül bir molara düşürmek için. Şimdi başlangıçta bizim kaç kaç mol varmış? sıfır virgül üç mol varmış karbon monoksitten. S O üçten sıfır virgül iki mol. Karbondioksitten sıfır virgül on beş ve S O ikiden de sıfır virgül iki mol varmış. Bunlar mol cinsinden arkadaşlar. Şimdi dengede dengedeki derişim kaçmış? Karbondioksitin sıfır virgül bir molar. Karbondioksit derişimi kaç? sıfır virgül bir molar. Şimdi arkadaşlar bizim burada verilen şeyler mol cinsinden. Molarite eşittir M bölü V. Derişim molarite neydi? N eşittir mol, V de litre cinsinden. Şimdi bizim bunu derişime çevirmemiz gerekiyor. Kabımız kaç litre? bir litrelik kapta diyor. Hepsini de bölünce bir şey değişmeyecek. Sayısal değeri aynı olacak. Şimdi Kaç mol karbon monoksit çekilmelidir? Yani karbon monoksit ne kadar azalacak onu bulmamız gerekiyor. X diyelim. Burada karbon monoksit derişimi ne yapacak? Azalacak. Dengede bunun etkisini azaltacak yönde sol tarafı kayacak. Girenler tarafına. Bunlardan ekleme çıkarma yok. Şimdi sıfır nokta on beş artık burası ne oldu? Molar oldu. sıfır nokta on beş molar karbondioksit vardı. Kaç? sıfır nokta bir molara düşmüş. Ne kadar harcanacak? Eksi sıfır nokta sıfır beş molar. Şimdi burası harcanacaktı. Girenler, girenler de oluşacak. bire bir katsayı aynı katsayı olduğu için buradan da eksi sıfır nokta sıfır beş molar harcanacak. Kaç kaldı? sıfır nokta on beş molar kaldı. Denge sol tarafı kaydığı için ürünlerde harcanacak, girenlerden oluşacak. Buradan da katsayılar bire bir olduğu için buradan da sıfır nokta sıfır beş molar oluşacak. Pardon arkadaşlar. Buradan da aynı şekilde sıfır nokta sıfır beş molar oluşacak. Denge kısmına geldiğimizde bakarsak sıfır nokta otuz beş molar eksi x. Burası da sıfır nokta yirmi beş molar. Şimdi arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir şey. Biz burada neyi değiştiriyoruz? Sadece karbondioksit çekiyoruz. Ekleme çıkarma yapıyoruz. Ekleme çıkarmalarda K C'miz değişmez. K C sadece ne ile değişir? Sıcaklıkla değişir. Sıcaklıkla değişir. Burada bizim sıcaklığımız ne? Sabit. Sabit sıcaklıkta diyor. O yüzden K C sabit kalacak. K C'mizi bulalım. Ürünlerin derişimi bölü K C neydi? Ürünlerin derişimi bölü girenler. Derişimi sıfır nokta on beş çarpı sıfır nokta iki bölü sıfır nokta iki sıfır üç. Buradan sadeleştirirsek kaç gelecek? sıfır nokta beş gelecek. K C'miz değişmeyeceği için buradan son dengedeki K C'yi birbirine eşitleyeceğiz. Ürünlerin derişiminden sıfır nokta bir çarpı sıfır nokta on beş bölü sıfır nokta otuz beş eksi x sıfır nokta yirmi beş. Ne?
Buradan işlem yaparsak üç, beş diyelim. Ne oldu? sıfır altı. Biraz sayılar kötü arkadaşlar. Onun için sıfır altı eşittir bir nokta yetmiş beş eksi tamam beş şuraya da bir nokta yetmiş beş eksi beş x yapacak. Buradan da beş x eşittir bir nokta on beş ise x eşittir sıfır nokta yirmi üç molar geliyor. Kaç mol diyor arkadaşlar? bir litrelik kapmış. Molarite eşittir M bölü V'de. Kabımız zaten bir litre. Kaç molar? sıfır nokta yirmi üç molar. sıfır nokta yirmi üç çarpı V'de sıfır nokta yirmi üç mol karbon monoksit çekilmeliymiş arkadaşlar. Sorumuz bu şekilde arkadaşlar. Ekleme çıkarmalarda bu şekilde yazarsanız hiç sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. Önemli olan şey K C'mizin değişmemesi. Sadece neydi? Sıcaklıkta değişir. Burada da derişime dikkat ediyoruz. Mol cinsinden biz onu derişime dönüştürüyoruz. Sorumuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.